Burası çocuklarla çok dolu olan bir parktı. Şu an tabii ki bomboş, çocuklara sokağa çıkma yasağından dolayı. Şu tarafta kuşlar yem bekliyor. Yemleyen bir teyze var orada. Kuşlara yem veriyor. Cami bomboş, kapalı. Çoktan beri zaten. Evet, kuşları yemliyorlar bunlar. Burası Bankalar Caddesi. Çok yoğun, kalabalık bir caddedir normalde. Gördüğünüz gibi şimdi de gayet kalabalık. Gayet yoğun. İnsanlar devamlı dışarıda. Ben iki aydır ilk defa dışarıya çıkıyorum. Onu da kargo göndermek için çıktım. Gördüğüm şu, e, maalesef çok ciddi bir kaos var. İyi ki dışarıya çıkmıyorum. Dışarıya çıkmadığım için çok mutluyum. Bakın banka kuyrukları. İnsanlar sırayla içeriye alınıyor. Kasap, market, buralarda da insanlar sırayla içeriye alınıyor. Restoranlar paket servise sadece müsaade ediliyor restoranlarda. Mart'ın, e, Mart'ın onundan beri dışarıya çıkmamıştım. E, bugün kargo için dışarıya çıktım. Bu pastane bayağı kalabalık bir pastaneydi. Şöyle üst katını göstermeye çalışayım. Üst kattaki masaları ters çevirmişler. Sonuçta buralarda e, gidip oturamıyorsunuz zaten. Ancak gel al paket servisler yapılabiliyor. Böyle hizmet verebiliyor. Bu normalleşme kararları daha dün açıklandı. Çoğu uygulanmaya başlamadı bile henüz. Bugün beş Mayıs, tekrar söylüyorum. Hıdrellez. Ee, biz on Mart'tan beri evdeyim ben çocuklarla. Biz hepimiz evdeyiz. Eşim sadece çıkıyor. Ama gördüğüm şu, dışarıya çıkıp bir yürüyüş alayım, dışarıya çıkıp bir hava alayım, kargoyu götüreyim hem de bir hava almış olurum dedim ama gördüğüm ve yaşadığım şey beni huzursuz etti. Çünkü çoğu yer kapalı. İnsanlar maskeli, bazı insanlar maskesiz, hiçbir şeye dikkat etmeyenler de var. İşte bir yerlere girmek, çıkmak sırayla bilmem ne. Bu gerçekten ben eve dönüyorum ve bir süre daha dışarıya çıkmayı düşünmüyorum. Markette de böyle bir uygulama varmış. Poşetleyip e, koymuşlar ürünleri. Ya bilmiyorum ne zaman hayat normale dönecek, eski günlere döneceğiz. Gerçekten çok fazla merak ediyorum. İnşallah en kısa zamanda olur. Size de oluyor mu bilmiyorum da bu koronadan önce ne kadar da rahat yaşıyormuşuz ya. Yani temizlik ve hijyen kurallarının hiçbirisine dikkat etmeden. Yani en basiti simitçiden simit alıyorduk. Ne bileyim bir sürü şey.
İyi ölmemişiz ya bugüne kadar. Yani onu düşünüyorum. Ve bundan sonra hani çoğu şeye daha dikkatli, te- temkinli yaklaşacağımı düşünüyorum. Evde kalmaya da alışmışım. Eve.